Fiyatı 1 lira 25 kuruş olan, yani en azından A101'den bugün aldığımız güncel fiyatı. Ülker çikolata bisküvili 14 gram. Evet, geçen yıl 1 liraydı. Şimdi 1.25, tabi gramajda eksilme var mı bilemiyorum ama çok fazla enflasyona uğramamış. 1 lira 25 kuruşluk bir şey, %25 diyecektim. Evet, bu bitter değil tabi. Sütlü çikolata diyor ama çikolata diyor. Karamel demek ki. Sütlü de demiyor. Bisküvili. 4 parça gördüğünüz gibi. Şimdi bisküvi. Evet, bisküvi. Herhalde bütün olarak değil. Yani bisküvi tadı alamadım. Arada kıtır kıtır bir lezzet varsa da yani çikolata Ülker kalitesinde kakaolu bisküvi parçacıklı. Yani parça zaten, bütün bisküvi yok. Yani bisküvi herhalde parça parça toz halinde karışmış içine imalat yapılırken. Çikolatası güzel, tadı güzel. Yani bisküvi parçacıklı, evet. Bisküvi olsaydı yani dile yapışırdı en azından sade bisküvi. Dişte kıtır kıtır bir ses geliyor. Fiyatı 1.25, 14 gram. Ülker çikolata, kakaolu, bisküvi parçacıklı. Yani 4 parça böyle alıyorsunuz. İkisini yeseniz de sizi tatmin eder. Dördünü yeseniz de zaten fiyatı 1 lira 25 kuruş şu zamanda bence cebimizdeki bozuklukları bununla harcamaya değer. Evet, Ülker'e teşekkürler. Başarılı bir ürün daha.